Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Bizler yine her zamanki gibi sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Özellikle sizden polis memurlarımız ve askerlerimizin askerlik borçlanmalarıyla ilgili o kadar fazla mesajlar geldi ki ve her birine de cevap vermeye çalıştım. Tabii şimdi asıl cevabı Mehmet Bey verecek son durumda ve burada neler yapacağız? Bu konuları sırasıyla konuşacağız. Bizi izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Evet, verdiğimiz sözü tutacağız. Bunu biz misyon edindik. Tabii büyük kitlelere ulaşmamız gerekiyor. Büyük kitlelere ulaşmamız için de abone sayımızın da artması gerekiyor. Bu noktada da bizim sizden ufak ricamız olacak. Kitlemizi çoğaltalım, kamuoyu oluşturalım ve böylelikle de hedefimize bir an önce kavuşmuş olalım. Ama güzel haberler var. Güzel haberleri de Mehmet Bey zaten bizlere aktaracak, sizlere aktaracak. Programımıza bir kez daha hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Evet, biz misyon edindik gerçekten bu çalışmaları takipçilerimizi bilgilendirmek adına. Ben hemen sözü size bırakıyorum.
Şimdi tabii bu kadar yoğun bir desteğinizden dolayı ben arkadaşlar adına size çok teşekkür ederim. Çünkü her gördüğünüz yerde bir gelişme var mı?
Eksik olmayın.
İşte nasıl olacak?
Tabii.
Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz falan. Tabii sonuç itibariyle biliyorsunuz yani eğer bir konu hakkında bir şeyleri yaptırmak istiyorsanız sesinizin çıkması lazım. İşte bazen gür çıkması lazım. Bazen daha böyle derin ve hemen hemen her kanala veya her duruma hitap ederek bu işi çözmek lazım. Evet, biz de bu hassasiyet öyle bir oluşmuş ki işte ne zaman bir siyasetçi görsek ya da ne zaman bir bu konuda yetkili olan birini görsek soruyoruz efendim bu konuyla ilgili bir çalışmamız var mı diye.
Evet.
Evet, onlar da diyorlar ki bizim bu konuyla ilgili bir çalışmamız var ama ve lakin bunun sonuçlanmasının aşamaları var tabii. O biliyorsunuz kanun yapmanın ya da bazı yasalarından ve toplumu ilgilendiren, belli bir kitleyi ilgilendiren durumlarda kanun değişikliği veya bununla ilgili yönetmenliklerin ya da ilgili genelgelerin çıkması lazım. Tabii bu genelge ve yönetmenlikler daha çok kurum ve kuruluşlarla ilgili olup da işte Sayın Cumhurbaşkanı onayından geçiyor ama mutlaka daha önceki yayınlarımızda dile getirmiştik. Bu problem Sosyal Güvenlik Kurumu kanunlara atıfta bulunarak yapabileceği bir konu olmaktan çıkmış gözüküyor. Neden? Çünkü kurum vatandaşların talebi üzerine ya da kamu görevlilerinin talebi üzerine bununla ilgili açılan davalarla ilgili açılan konularda bir kanundan bahseder. Der ki işte bununla ilgili bir kanun çıksın. İşte nasıl hatırlayın EYT kavramını hatırlayın. O da kendi doğal içerisindeki, yani sosyal güvenlik hukuku içerisinde neydi? Bir kanunla gerçekleşti. Niye? Çünkü 5510 sayılı kanunda bununla ilgili bir madde yoktu. Veya işte 4447 sayılı kanunda böyle bir madde yoktu. Ne yaptılar? Bunu bir maddeyle genişletip bu süreci yönettiler. Muhtemelen askerli ve polis arkadaşlarımızla ilgili de aynısının olması lazım.
Bu arada hemen bir parantez açmak istiyorum. EYT konusunu zaten ayrıca işleyeceğiz. EYT konusunu takip eden takipçilerimiz de var.
Hı.
İşte bir günle yıllarını kaybedenler vesaire şeklinde.
Hı hı.
Onlarla ilgili de gelişmeleri zaten aktaracağız.
Hı.
Aslında düzeltilmesi, düzenlenmesi gereken sosyal güvenlikle ilgili o kadar farklı başka başka konular var ki bunlardan bir tanesi de mesela staj ve çıraklık konusu ki bu konuda da yine sıklıkla mesajlar geliyor sevgili izleyicilerimizden.
Evet.
Dolayısıyla biz birçok konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Hı. Hı.
Bekliyoruz tabii ki inşallah.
Şimdi tabii şöyle bir şey var Ahmet Bey. Kanun düzenlemesine baktığınızda gerçekten buradaki bu düzenlemeyi yaptıktan sonra kurum kuruluşlardan görüş isteniyor. İşte bu nedir? Sosyal Güvenlik Kurumu görüş bildirecek. Ekonomi Bakanlığımız bu hususta görüş bildirecek bir bütçe. Çünkü ortaya bir bütçe çıkıyorsa mutlaka bu birimlerden görüş almak lazım. Veya kanun yapıcı kanunu yaparken bu komisyonu oluşturarak hareket ediyor. Şimdi sorun şurada. Evet, bununla ilgili bir niyet oluşmuş. Bu niyet oluştuktan sonra da bununla ilgili mecliste çok sayıda milletvekiline bu konuda bilgi verilmiş. Ve doğal olarak bu bilgi verildikten sonra şöyle bir süreç başlıyor bizim süreci yönettiğimiz kadarıyla. O da şu, deniliyor ki biz bunu yasalaştıracağız. Fakat bunun için bir zamana ihtiyacımız var. Bunun için bir prosedüre ihtiyacımız var. İşte biz o prosedürleri yönetirken de sürekli gündemde tutmamız lazım.
Evet.
Çünkü kanun koyucu öyle bir şey ki üstten ve alttan, yani daha doğrusu acil kanunlar, işte daha öncelikli kanunlar, işte ekonomiye yönelik kanunlar gibi gibi gibi. O yüzden bunu mutlaka çok gür ve çok iyi bir şekilde ses.
Şimdi EYT'de yol kat edildi. EYT'deki düzenlemeler beraberinde polis ve yine aynı şey. Çok teşekkür ederiz bu arada çay için.
Hı, sağ olun. Evet.
Yine bu askeri memurlarımız, bu da zaten EYT kapsamı içine alınması gereken bir konu. Hani öncelik sırasından bahsettiniz ya Sayın Karaca.
Hı, hı,
Şu anda bana kalırsa öncelik sırası herhalde bu. Borçlanma, askerlik borçlanması, polis memurlarımızın ve askeri personelin askerlik borçlanması, bununla birlikte staj ve çıraklık.
hı, hı.
Aslında hepsi aynı sepette. Neden bu farklılık oluyor?
Aslında aynı sepette gözüküyor olabilirler. Çünkü ortak menfaatler aynı. Neden?
EYT kapsamı içerisinde.
İnsan.
Tabii ki, tabii ki.
İşte hayır, insan, çalışma, iş hayatı, doğru mu?
Hı hı, hı, doğru.
Bunu bu algıladığınızda karşınıza diyorsunuz ki sosyal güvenlik kanunu çıkıyor. Madem sosyal güvenlik kanunu çıkıyorsa da işte bunun bir de EYT ayağı var. Kabul ama bunun tarafları çok farklı. Örneğin buradaki problem nereden kaynaklandı? Teşkilat kanunundan kaynaklandı. Yani personelin 650 Devlet Memurlar Kanunu'na göre personel olurken bazı süreçler var. Ve işte askerlik sayılması veya askerlik öncesi veya askerlik sonrası gibi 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 veya daha önce çalışmış kurumlar veya da kurum arası geçişler gibi. Bunlar bir komplike yarattığı için borçlanmayla ilgili ve bir de bizim lafınızı unutmayın. Bir de bizim 5510 sayılı kanunda 99 sonrasındaki askerlik borçlanmalarıyla ilgili bir kesin maddemiz var.
Hı.
İşte 99'dan sonra kamu personeli olanların askerlik borçlanmalarının gün olarak sayılacağını, hizmet olarak geriye çekilemeyeceği var. İşte buradaki sıkıntı oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii sadece benim gördüğüm kadarıyla çok sayıda bu kamu personeli vatandaşlarımız 99 önce girişleri var. Ama sonra askerlikleri var. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Şimdi o zaman ne oluyor? Mesela 99'da olmuş kamu personelini gerçekleştirmiş. Fakat askerliğini daha sonra yapmak istemiş. Tabii bunu bir sefer geriye çektiğinizde tekrar 99'la ilgili bir 99 öncesi ve sonrası gibi bir durum çıkıyor karşınıza. Doğal olarak da böyle bir problemle karşı karşıyayız.
Peki yakın zamanda güzel haberler verebilecek miyiz?
Ben geçen gün yayınımda da söyledim. İnanın buna, yani yetkili olan kimse hemen her konu açıldığında bunu dile getiriyoruz. Ben şöyle, tabii sonuçta ülkemizin bir gidişatı var.
Geçen yayında hatta neredeyse tarih de verdiniz, evet.
Yayında evet. <clears throat> 6. 7. ayda evet şöyle. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki biz 2025'in ilk 6 aydan sonra bazı süreçleri yöneteceğiz.
Yaklaşık.
Ne demek? İşte bu ekonomik verilere göre işte emekliye, memura, çalışana veya bu konudaki olanların biraz daha ekonomik olarak rahatlığını sağlayacağız. Demek şu oluyor. Bu rahatlığı sağlarken de burada bekleyen kanunları yürürlüğe girmesi demektir. Çünkü neden? Ekonomi Konseyi'de ya da Ekonomi Bakanlığı ile bununla ilgili birimlerde artık bu konuyla ilgili bir problem çıkmayacağını, yani bunun bir maliyet, şu anda uygulanan ekonomik pakete herhangi bir sekteye vurmayacağı kanaatı oluşacağından kanunlaşıp bu doğru.
Beklentiler o doğrultuda mı?
Doğru.
Yani ekonomik verilere göre mi hareket edilecek?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki çünkü neden? Yani
Ama yıl sonu enflasyon tahminine bakıldığında yükseliş var.
%3 standart sapma çok normal bunlar. Biz ikinci, üçüncü ayı da görelim.
Yani ikinci ayın enflasyonu 3,5.
Daha belirleyici olacaktır diyorsunuz.
Daha belirleyici ama zaten çok büyük bir rakam, standart sapma olmaz. Yani minimum belki bir puan daha sıkıntı olabilirse olabilir. Revize gidilebilir Merkez Bankası ama bu %25'le bu dönemi. Mesela biz %25 diyoruz ama biliyorsunuz Mayıs itibaren artık tarım enflasyondaki verilere baktığımızda onlar çok daha düşük gelirse bu oran tutulma olasılığı da var.
Geçen sene de öyle beklendi tarımla ilgili ama yine mevsiminde yememize rağmen kışın da yine mevsiminde üretilen sebze, meyve vesairelerde yine fiyatlar oldukça yüksek çıktı. Bunun sebebi nedir? Hazır lafı gelmişken bunu da sormak istiyorum.
Şimdi şöyle, tabii bakın şöyle.
Sizin bir iktisatçı yönünüz de var çünkü.
Şimdi evet, bakın şöyle bir şey var. Şimdi tarım girdileriyle tarımla ilgili olgularda biz olayı sadece bizim planlamamıza bırakamayız. Niye? Tabiata da bırakmak zorundayız. Yani düşünsenize aşırı kurak geçen bir dönemde veya kontrol edilemeyen hava operasyonlarında, hava olaylarında siz ne yapıyorsunuz? Mesela işte demediğiniz gibi mesela ekili alanların çoğu su altında kaldığını düşünün. O zaman o gün, o dönem arz talep dengesi değişeceğinden siz olumlu yönde bir görüş bildiremezsiniz.
Sadece bu mu? Bu etkenlerden biri.
Etkenlerden biri ama çok güçlü bir etken. Bunu söylüyorum.
Kabul ediyorum zaten doğayla mücadele etmek apayrı bir unsur.
Evet. Aynen.
Ama öte yandan mesela girdi maliyetlerindeki artışlar var, elektrik faturalarındaki artışlar var, doğalgazda seralar ısınıyor, odun kömür soba yakarak sera ısıtanlar bile var.
Doğru.
Yine aynı şekilde yumurtadan bahsedersek yumurta fiyatları, tavuk üretimi vesaire birçok besici hayvanlarını kesimhaneye gönderip o yumurtlayan tavuklar veya süt veren inekler kesimhaneye gitti, et olarak geri döndü ki et fiyatları da zaten malum almış başını gitmiş durumda.
Doğru. Doğru.
Bu sebepten dolayı soruyorum. Yani şimdi tekrar askerlik borçlanmasına dönersek 6.
Hı hı.
aydaki ekonomik verilere göre hareket edileceği ya da yıl sonu diyelim.
Ya 6-7 yıl sonuna doğru tabii. Yani yıl sonuna doğru, evet yani.
Ama yıl sonu beklentilere bakıyoruz. Faizlerde yükseliş şu anda gösteriyor. Önümüzdeki dönemde ne olacağına baktığımızda geçen yılla emsallediğimizde pek bir değişiklik görmedik. Çok az bir değişiklik gördük. O da belki bazı, yani şöyle hayat pahalılığından yola çıkarsak eğer, hayat pahalılığında belki hız olarak düştü biraz, bir nebze olsun. Ama yine fiyatlar yine çok yüksek tabii ki.
Evet. Şimdi bakın Ahmet Bey, Bazı bilimler var ki biz bunu yaşayarak görebiliyoruz. Yani hiçbir şey laboratuvar ortamından, özellikle ekonomi bilimi bir laboratuvar ortamını gerektirmez ya da olmaz zaten. Nedir? Siz her planlamanızı yaparsınız. Fakat 365 gün çok uzun bir süre. Ve içinde bulunduğunuz dünya, konjektür, bağlı bulunduğunuz sistemler ve de dünyanın aktörlerinin oynayacağı rolleri 3 aşağı 4 yukarı kestirirsiniz ama kestiremediğiniz noktalarda da olduğunu düşündüğünüzde onların anlık bir takım hareketleri ya da onların anlık bir takım söylemleri, işte mesela enerji özellikle en büyük demin dediğiniz gibi enerji girdisi. Yani petroldeki inmeler, çıkmalar, ne bileyim diğer enerji kaynaklarının ulaşabilirlik konusu.
Sözünüzü kesiyorum. Bu arada akaryakıta gelen zamlarla birlikte elektriğe gelen zam da eklenince hakikaten bütün kalemlere yansıyor. Yani kıyafetten gıdaya kadar her şeye yansıyor ister istemez.
İşte bunu bir stabilize ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben 6. aya kadar, 7. aya kadar ya da yıl sonuna kadar bunu bu kategoride tutacağım. Fakat beklenmeyen bir konu oldu. Bulunduğunuz coğrafyada bir iç kargaşa oldu. Paralarsınız. Yani komşunuz işte sağınız solunuz. Orada bir ihracat pazar planlamanız var, ithalat planlamanız var. Sekteye uğruyor.
Doğru.
İşte şimdi bu belki bir ülke, iki ülke çok önemli değil. Ama makro açıdan düşündüğünüzde, yani o an mikroydu.
İşte pazarları geliştirmemiz gerekiyor.
Makro kabul, kabul,
Bu konuyla ilgili Ticaret Bakanlığımız var. Daha farklı pazarlar bulunması gerekiyor.
kabul, kabul. Bunların hepsini anlıyorum. İşte ben bakın, evet bakın ben standart sapmadan bahsettiğim şey bu zaten.
Ve çalışmalar da yapılıyor zaten bu konuyla ilgili. Ama hemen bir şey söyleyeceğim. Etrafımızda kargaşa olan ve savaşan ülkelere baktığımızda onların enflasyon oranları bizim enflasyon oranımızdan bir hayli düşük Mehmet Bey.
Hı. Çünkü dünya ilişkileri kesik. Çünkü neden? Bir tek kendi ülkelerindeki ilişkileri var. Üretiyor, kullanabildiği kadar kullanıyor, kullanamadıkları kadar kullanamıyor. Ama sizin öyle bir şansınız yok ki.
Satıyor yine, devam ediyor şeyleri.
Bakın yani şimdi ambargolar, mambargolar falan. Yani biraz o, bakın o neyle ilgilidir biliyor musunuz? Şimdi zengin bir insanın hiç para kazanmadan ne kadar yaşayabileceğiyle fakir bir insanın günlük kazancını yitirdiğinde ne kadar zorlanacağıyla orantılı.
Yani o ülkeler fakir mi diyorsunuz?
Bakın ben fakir demiyorum.
Biz zengin ülkeyiz, onlar fakir oldukları için mi orada enflasyon?
Vaktiyle hayır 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 ben onu demiyorum. Bakın bahsettiğiniz Rusya ise Rusya çok güçlü bir dönemi yaşadı. Çok güçlü bir dönemi yaşadı.
Hala da güçlü.
Yani işte madem öyleyse güçlü bir dönemi yaşadı ve o dönem tamam bütün Avrupa, Amerika, bütün Avrupa ve Amerika'da tamam da bütün Avrupa ve Amerika'da da Ukrayna'nın arkasında şimdi.
Ukrayna'yı da bahsediyorum. %20'lerde bildiğim kadarıyla şu anda en son enflasyon oranı.
Yani bunun için Yani o şekilde nitelendiremezsiniz. Yani ben onu, yani bakın biz konuyu biraz sanıyorum konudan çıktık. Bakın bir daha söylüyorum. Evet, bu planlamaların hepsi mutlaka ama mutlaka bir takım ekonomik dengelerle bağlantılıdır. Ve o ekonomik dengelerin bağlantıları da şüphesiz ki bu taleplere de yansıyacaktır. Yoksa bizim bu konuyla ilgilenecek olan 10.000 personelimiz ya da 10.000
Şimdi maaşlara yapılan hazır konu gelmişken onu söyleyeyim. Maaşlara yapılan zamlarla işte özel değerli kağıtlara, işte diğer vergilere yapılan zam oranlarına baktığımızda çok daha fazla. Yani maaşlara yapılan zam çok altta kaldı. Şu an Şubat ayında zamları maaşlarını aldılar ve 1600 lira civarı erime oldu. Asgari ücretten bahsediyorum.
çok iddialı bir rakam.
1600 lira, evet 1600 lira civarı çoktan eridi bile gelen zamlarla bakıldığında.
%5. Enflasyon %5.
Yani ya o, şimdi bir şey söyleyeceğim.
%20, yani 22 bin liranın %5'ini alın.
Peki çok samimi bir şekilde izleyicilerimize bu konuda cevap vereceğinize her zaman inanıyorum.
Çünkü söylediğim rakam çok ciddi bir rakam.
Sizin yanınızda biraz da şımarıyorum.
Estağfurullah. <laughs>
<laughs> Hemen şöyle söyleyeceğim. Allah aşkına kağıt üzerinde yazan enflasyon oranı ile yaşadığımız enflasyon oranı aynı mı değil mi? Bunu büyük bir kalben söyler misiniz?
Bakın aynı. Neden aynı?
Aynı mı?
Bakın eğer aynı olmamış olsaydı Merkez Bankası bir hafta sonra kalkıp şeyde revize gitmezdi. Enflasyon oranlarında revizeye gitmezdi. Çünkü neden? Beklenti benim anladığım kadarıyla ekonomide beklenti şuydu.
Ya acaba diyorum ki ben,
3,5-4 bandındaydı. Eğer 3,5-4 bandında 3,5 çıksaydı tolere edilebilirdi denirdi bu enflasyon. Ama tolere edilemedi.
Bu arada
5 nokta kusur çıkınca
tabii fırsatçıları da atlamayalım. Şimdi az önce yoldan gelirken baktık domates satılıyordu.
aynen. Aynen.
2 gün önce dedim ki 25 liraydı kilosu, arabada satıyorlar.
Arabada yani. Arabada.
Sonra yine geçtik. Dikkatimi çekti.
Vergisi yok, hiçbir şeysi yok.
Acaba aynı mı diye baktım, hemen 5 lira zam yapmışlar.
Neden? Hava soğudu.
Hava soğudu, işte sulu kar yağıyor bölgeye.
Düşün yani. Bak
Ondan dolayı bunu fırsatçılık bilip
bunu sıradan bir vatandaş yapıyor. Hiçbir şey olmayan, yani sisteme kaydı olmayan, yani vergi mükellefi değil.
belki vergi dairesine kaydı vardır.
Hiç, hayır.
Orada müsaade etmezler o zaman orada.
Çünkü onların belli yani. Yo ederler yani çünkü aldığınızda alın size bir tane serbest makbuzu dediler mi diyemez.
Hayır, daha önceden kaydı falan yok mudur?
Hayır yoktur. Bakın işte ben onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o adam artık bunu belleğinde yerleştirmiş.
Ne yapıyor adam?
Hava soğuyunca
Kamyona gidiyor tarlaya, kamyondan topluyor, geliyor satıyor mu diyorsunuz? Seyyar satıcı gibi.
ya tabii ya da gidiyor alıyor bir başka kişiden.
O zaman denetim mekanizmasında bizim çok büyük aksaklık var demek oluyor.
Şimdi Ahmet Bey bakın oranın tamam bu idare meselesi.
Denetleyemiyoruz biz o zaman.
Ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu vatandaş Bu şeyi gösteriyorsa, bu refleksi gösteriyorsa, tacir diyor ki ben diyor işletme çalıştırıyorum, insan çalıştırıyorum, elektrik ödüyorum, suyu ödüyorum, vergi mükellefiyim, cart. Ben niye yapamıyorum diyor şimdi. Bakın yani o da kendini bu şekilde savunuyor. Diyor ki bu da işte ben onu anlatmaya çalışıyorum size. Biz ne zaman ki bu konuyu daha ahlaki bir sistem oturtursak sanıyorum olay çok daha farklı olur.
O zaman şöyle diyelim mi? Yüksek enflasyon ne yazık ki ahlakı da bozdu.
Ahlakın bir sonucu diyelim. Ahlakla ilgili bir konudur bence de. Yani etkisi de var tabii şüphesiz.
Ama öyle bir diyorsunuz ki şimdi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar gibi oldu. İkisi de birbirinin bir halkası değil mi?
Ya da hayır ya da işte
Yüksek enflasyon ahlakı da bozdu.
tamam da yani şimdi
Yine tırnak içinde tabii söyleyelim.
ya tabii canım şimdi yani
Herkese asla kapsamıyor tabii. Bazı.
bakın bir daha söylüyorum. Ekonomi canlı ve o ülkenin insanların hareket ve davranışlarının bir sonucudur.
Ekonomi nefes alan bir varlık.
Nefes alma bir sonuç, bir sonuç.
Adeta. Mesela borsa en ufak bir çok kaprislidir. En ufak hava bozukluğu, ufacık bir rüzgar, ne bileyim Allah uzun ömürler versin bizi yönetenler bir nezle olsa borsa hemen düşer.
Yok artık eskisi gibi değil.
Borsa çok hassas.
Yok yok yani.
Ya yok, izleniyor. O hemen bastırılır.
Evet.
Liderlerin rahatsızlıkları zaten pek açıklanmaz.
Hayır yani o kırılganlık bitti Ahmet Bey. Eskisi gibi değil yani.
Zaten kırık.
Gördük yani.
Zaten kırık o yüzden mi?
Ya kırılganlık bitti artık yani. O konuda rahat olun. Yani bir daha söylüyorum. Bugün bir İngiltere'yi değerlendirdiğinizde ya da bir Fransa'yı değerlendirdiğinizde Fransa'daki vatandaşın davranışının onun oluşturduğu ekonomiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının oluşturduğu hareket ve tavırlarının ekonomiye etkisi aynısı olmasını bekleyemezsiniz.
Neden?
Zaten ekonomi yönetimi de bunu biliyor.
Biz sıkıntı çekmeye alışırız çünkü.
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Onlar da en ufak bir şeyde panik olabiliyor ya da ayaklanıyorlar falan filan. Bizler bir kere her şeyden önce çok hümanist insanlarız. Bunu canı gönülden söylüyorum. Bizler aslında tüm vatandaşlar her zaman her zorluğa göğüs geren, asla vatanını terk etmeyen, asla vatanı için her şeyi yapmayı göze alabilen bir toplumuz, doğru değil mi?
Yani mevcutları korumaya yönelik, öyle diyelim.
Mevcutları korumaya yönelik tabii ki. Tabii ki.
Çünkü öbür türlü hareket ettiğinizde mevcudiyetleri de kaybedersiniz. Sıkıntı yaşarsınız.
Tabii ki.
Netice itibaren toplumun duyarlılığı, burada toplumun duyarlılığından bahsediyoruz. Toplumun duyarlılığı bizim için çok önemli.
Evet. Peki son sözlerimizi alalım yine
Evet, şimdi dediğim gibi yani asker ve polis memurları, personellerimizin borçlanmaları ile ilgili takip sürecimiz devam edecek ve biz bu süreci hep beraber göreceğiz ve inşallah da burada en kısa zamanda da dile getirip hadi bakalım hayırlı olsun.
memurlarımız için.
Ama demin dediğim gibi yani bu bir kere zaten derler ya Macun artık şeyden çıktı. Tüpten çıktı. Yani artık onu geri almak gibi bir olasılığımız da zayıf gözüküyor. Netice itibariyle bu sorunu çözecekler. Takibe devam edeceğiz. Kamu personeli arkadaşları da bu şekilde birlikte hareket etmeyi sağlasınlar. Bu süreç kayıtsız kalınamaz.
Evet, sevgili seyirciler, takipçilerimiz, yine konuyla ilgili konuşmalarımıza devam edeceğiz. Sizlere daha açıklayıcı bilgiler vereceğiz. Genel olarak gelen mesajlarınıza yönelik bugün konuştuk. Bir dahaki programda da yine bu konuyu tabii irdeleyeceğiz ama önümüzdeki programda da şiddeti konuşacağız. En ağır insan hakkı ihlalidir. Şiddete katlanmayın, sessiz kalmayın kesinlikle. Hatta bu platformdan bizlere de yazabilirler değil mi? Sizin hukukçu kimliğinizle cevaplayacağız ve 6284 sayılı kanunu tanıdığı hakları kullanacağız.
Tabii. 6284.
Peki nedir bu haklar? Bu haklarla ilgili önümüzdeki programda Sayın Karaca'dan gerekli bilgileri alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Teşekkür ederiz.